Yürütme gücünü üzerime aldığımı ekselanslarına bildirmekten onur duyarım.
Me, me da el eh, poder ejecutivo, yo eh, asumo y se lo comunico a tus excelencias. Para mí es un honor. Es una carta.
Bu ülke için heyecan verici bir olay olan işbu durumu siz yüce padişaha sunuyorum.
Es un, para nosotros es un acto emotivo. Yo le
Ayrıca Küba Cumhuriyeti'nin bütün toplumlar ile ve özellikle Osmanlı Devleti ile dostluk ve samimi ilişkilerin korunması konusunda değişmez niyetini Küba halkı adına bildiririm.
Y además, la República Cubana seguirá siendo amigo, ami- país amigo, que debe mantener una relación estrecha con Cuba y eh,
Siz yüce padişah için en samimi duygularla
con mis mejores deseos
Allah'tan uzun ömür, mutluluk, şan, kudret temenni eder, devletinizin dirlik ve düzen içinde olmasını dilerim.
que les deseo larga vida, felicidad, eh, fama y fuerza. Y deseo que su país se mantenga en estabilidad y en, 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 en orden.
Küba Cumhurbaşkanı Tomas Estrada Palma'nın Osmanlı Padişahı ikinci.
Presidente de Cuba, señor Tomás Estrada Palma.
Abdülhamid'e mektubu.
Esa es la carta que envió a la
No conocía ese documento.
Ben bu belgeyi görmemiştim ve bilmiyordum.
Ve bir de cevabı orada.
Ahí está la respuesta que lo puede leer. <laughs> Yo creo que está
Cevapta da soylu, yüksek rütbeli, sevgi dolu,
Y la respuesta dice: Altísimo, excelentísimo
şanlı yüce dostumuz Hazretleri,
amigo,
Küba hükümetinin kurulacak, kurularak yürütme kuvvetinin tarafımızdan üstlenildiğini ve dostluk binasının kurulması dileğini içeren dostluk mektubumuz alındı ve incelendi.
recibimos una gobierno aceptación de la fundación de Hemos recibido su carta, lo hemos estudiado y lo mencionamos en República entre Osmanlı y Cuba,
Osmanlı Devleti ile Küba arasında sürmesi arzu edilen dostluk bağlarının güçlenmesini sağlayacak olan bu iyi niyetiniz sevindiricidir.
los lazos reforzará vínculos de amistad con buena fe que nos
Yüce şahsınızın daima başarılı olması arzusuyla iş bu dostluk mektubunuz yazılmış ve gönderilmiştir.
Quiero les deseamos un gran éxito y un próspero futuro con esta carta de Palabras como
Hemen kontrol alın.
Nereden buldunuz?
Bunlar arşivde devlet arşivinde.
Devlet arşivi yönetimi.
Çünkü.